Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanında kimler var? Ada ve Asya var. Evet.
Evet.
Ses verin ya. Niye sessiz kaldınız?
Ne ses verelim?
Kamerayı açar mı?
Hayır.
Hayır.
<laughs> Şöyle sizi göstereyim falan. Bugün ne oynasak?
Nereden sonuç çıkar kazan.
Hayır, o çok sinir ediyor.
<laughs>
Benim girdim.
Neye girdi?
Çok güzel bir şeye girdim.
Evet, Adişko. Sen benden bak istersen. He. 500 kere bitirdim ve ben senden daha iyi oynuyorum oyunu.
Evet, kesin kesin tabii efendim.
Bekle azıcık bekle.
Tabii efendim, tabii tabii tabii.
Ya ben hiç başaramadım.
Ay sen hiç konuşmuyor.
Ne konuşayım? Allah aşkına yani.
Bir izle, bir ne yapıyorsun, like atın falan filan de.
Zaten sonra Asya istemiyor mu?
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. <laughs>
Asya artık bütün videolarında like görür. Neden diyeyim?
Ya de işte.
Sponsor değilim ki.
Sorsun. Sen ne ara gittin geçti.
Sen benden iyi oynuyor zaten, ben gideyim.
Aynen.
Dur bekleyeyim de karakterimi göster bu arada.
Git hadi.
Şuraya geçemiyorum zaten.
Hop hop.
Öldüm.
Ben burada korkuyorum. Burası çok pis gıcık ya. Burayı geçemiyorum. Çok zor geçiyor.
Neresi?
Sen geçme ama istemiyorum.
Tekte geçtim orayı.
Ben geçemiyorum işte.
Takıldı.
Şu an ödevim var ama yapmıyorum. Çünkü neden olmasın.
Benim de sınava hazırlanmam lazım.
Aa!
Ama hazırlanmıyorum çünkü birazdan hazırlanacağım.
Çünkü neden olmasın. Aynen öyle.
Bak öldüm.
Parka çıkar mıyız veya siteye? Ha?
Hiç çıkamam. Yarın da olmaz. Cuma günü okuldan gelince çıkabilirim.
Ya oha ya.
Perşembe günü olmaz çünkü ya fen günleri sınavım var.
Fen kolay ya.
Aha, beklersin tabii efendim.
Ya çok kolay.
Nerede kolay Mert?
Bizim zor işte.
Abi çok kolay fen.
Hı hı.
Bizimkiler bile zor Mert.
Aşırı kolay.
Hele bizim sınavda matematik öf.
Fene kolay deyip sınavdan 79 alma.
Ha. Sadece fende yanlışım olması.
Şuradan gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Abi verim size. Tamam.
Evet, devam ki Ayşe teyzenin baskınından sonra.
Ben geçtim.
Siz geldiğinizde ben çok ilerideyim.
Asya kapa çeneni, tamam mı?
Adam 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 sexy. Ben seni bekliyorum burada.
Doğan sen geç, sen geç, ben yetişirim sana. Abam bizi bekliyor, meraklı abam.
Beni bekle.
Bakın şimdi Miraç'a bakın.
Öldürmüyor.
Yürü yürü sen, ben yetişirim ben sana.
Beni bekle Ahmet.
Şuraya geçeyim, bekleyeceğim. Ya! Bu arada arkadaşlar yanımıza Doğan da geldi. Kendisi kaç yaşında? 5 değil mi Asya?
Evet.
Ya zıplayamıyor senin kadın.
Bende de aynı şey. Bende de zıplamıyor.
Daha şuraya bir kere senin olduğun yere tekrar
Arkadaşlar yoruma sen zıplamıyor yazmayın. Hadi Doğancığım. Biraz hızlı.
Evet Asya hemen yaz.
Aç kaldı mı?
Ben geçeyim hemen.
Ben de seninkini geçeyim mi?
Seni.
Hayır.
Zıpla, zıpla.
Ya.
Dur. Onları Giray'dan getirdik.
Zıplayamıyor benim.
Giraylardan. Patlamış mısırı.
Patlamış mısın? Patlamış mısın?
Patlamış Doğan.
<laughs> Patlamış. Wow. Patlamış sen.
Al bakalım.
Ben geleyim.
Kaçtasınız?
Vay.
Oo, burası da çok zor yaparım.
Bakamam şu an.
Doğan 8'de, Mert 8'de.
Zıpla Doğan.
İkiniz de 8'desiniz.
Sen nereden bakıyorsun?
Ne?
Nerede olduğumuz? Ya zıplamıyor.
Burada.
Ben burasını tek ben geçeyim.
Ay. Oh.
Doğan benden iyi oynuyor.
Biliyor. Emin'den de iyi oynuyor.
Doğan en iyi oynayan.
Beni bekle. Öldün mü?
Emin herkes geçiyor şu an, buradaki herkes.
Beni bekle.
Aynen.
Ana ölmemişim.
Hadi geçiyorlar.
Ama Emin'in tableti kasıyor.
Beni bekle, beni bekle.
Evet.
Beni bekle.
Aa, tamam.
Ne?
Doğan biraz sessiz ol ama, tamam mı?
Ay.
Çok çok bağırma yani. Konuşabilirsin normalde. Çok bağırma. Ya! Doğan ona geldi.
Doğan'a bak. Doğan'a bağırma deyip kendim bağırma.
Kaldırın beni lan.
Aslında kaldır adayı.
Aa, Doğan karşımda benim.
Ana.
Beni bekleyin abanla ikiniz, tamam mı?
Aa!
Doğan bekle tamam mı abi?
Ya abi geçemiyor.
Ver.
Ya çıplayamıyor. Bana versene yapayım tek doğru.
Bende zıplamıyor. Bende zıplamıyor.
Ver ben tekte yaparım diyordu.
Adam bir tane kız var burada geçelim.
Doğan bekle.
Bu. Geliyorum.
Abi.
Gelemiyorum.
Bana versene teki de geçeyim.
Arkada asmış.
Bana bakayım bir de oyun.
Kimin sesi açık ya? Benim sesim açık değil. Aslında senin sesin açık galiba.
Benim.
Yok.
Ya geçemiyorum.
Nasıl yiyorum ben böyle?
Anne.
Bir geri döneceğim şimdi Mert'e.
Ne?
Ya al şunu geç ya. Sinirim bozuldu. <laughs>
Errorlar. He?
Geri dönüyorum.
He?
Ha?
Ben sen bana
Error versin.
Yok.
geri dönüyorum.
Nasıl?
Nasıl ya?
Error.
Yok.
Nasıl vermiyor musun sen video?
Anam babam burada.
Error vermiyor. Ay geçelim.
Selamünaleyküm.
Öyle değil. <laughs> Konuştuğun şey.
Hay.
Sen edit yapmıyor musun yoksa?
Hay. Direkt yolluyor. Sana atayım istiyorsan kanala linkini, arada arada gel videolarımı izle.
Oh yapamıyorum ben de. Doğan'a ver.
Ah. Dur bir kere geçmeyi deneyeyim.
<coughs> Çatlarım ben.
Geçemezsin bana. Üstünde hararet mi var?
Mısır versene.
Kesin ada geçer falan.
Dur. Asya'ya vereyim geri götüreyim.
Aa! Ya!
Tamam tamam götürürüm götürürüm.
Geldim, hadi devam ki. Asya devam ki.
Dur.
Şuradan geçeyim.
Koca dişli adam ki.
Ha.
Arkadaşlar 4 kişiyiz odada, hatta 5 kişiyiz. Kudret etmeyin. Doğan, ben, Ada, Asya.
Ben geçtim.
Anne. Hop. Ya hak.
Tamam.
Beklesene Mert azıcık.
Hop yapıyorsun ben.
Asya geride misin?
Hop ya ya.
Ne oldu, bana biraz hızlı diyordun.
Biliyorum.
Aa! Doğan abayı bekle.
Dur seni bekliyorum.
Beni de bekle, abayı da bekle.
Neredesin ben?
Aba bana yetişmiş aba.
Alo.
Geçtim ben seni.
Sen geçtin mi oraya? Ha, geçmişsin.
Babam Mert'i bekle.
Ada da arkadan ASMR yapıyor arkadaşlar, patlamış mısır diyerek.
Oh Mert benden önde bekle Mert.
Hadi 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 biraz hızlı hadi.
Aç.
Ya ben o şey hani adamlar konuşuyor
Beni bekleyin.
diye. İşte ben onun konuşmasını biliyorum.
Beni bekleyin. Ben en baştayım.
Oha Doğan. Ben geçeyim mi sana? Oha, Doğan hilesini bulmuş.
Neyi?
Yeşil al.
Beni bekleyin.
Ben yiyebilir miyim?
It's very much
Lan nasıl ölüyorsun Mert?
bile bile öldüm ki.
Niye?
Beni bekle.
Ver.
O yetişeydi ben bozuyorum.
Oyun sinirini mi bozuyor?
Bir tane oyunu bir dakikada geçersen şimdi 10 saatte geçemiyor. Ama sen bırakır mısın o telefonu, video açık şu an.
Bana ne?
Al.
Videoya girdi adam.
Ver.
Bekle!
Ver.
Senin yüzünden öldüm.
Bana ne?
Sanki ölmeyecektin adam.
Aynen.
Beni bekleyin.
Ölmeyecektim tabii.
He?
Evet.
Beni bekleyin.
Demekten bayağı oluyor.
Ama Mert beni bekle.
Sen asansöre mi? Dur şurada dışarıda bekleyeceğiz seni.
Aa, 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 aa.
Dışarıda mı? Tamam dışarıda bekliyorum.
Ama bırakır mısın ayağımı?
Ah aşağı atladım.
Ya ben bırakayım.
Saldırın diye yapıyoruz herhalde.
Beni bekle. Beni bekle.
E sen de otur o zaman.
Beni bekleyin.
Adanın götü kırıldı.
En azından yer.
Beni bekleyin.
Hadi Doğan birazcık hızlı.
Doğan nerede?
Geçemiyorum.
Doğan sakızların olduğu yerde.
Ben oynayamıyorum.
Sakız değil onlar. Baş ağrısı.
İşte neyse. Oha! Asya burada merdiven var.
Hayır o aşağı gidiyor. Ölüyorsun oradan gidince.
Aa.
Beni bu yaşına tek getir.
Hadi deneme.
Hayır denemeyeceğim.
Öldü mü?
Merdiven kırıkmış gördüm.
Sanki bilmiyorduk.
Maşallah.
İkimiz de senden öndeyiz.
Bana ne?
Ben sana demiyorum ki.
Kime diyor?
Sana.
Ben sana demiyorum ki kime diyorsun sana.
Ben oynayamıyorum aslında. Tamam.
Şimdi birazdan görürsün kim kimin önünde.
Ben
Lan bizi bekle.
beklemiyorum ki.
Ya da geç geç hadi.
Nereden geçeceğiz seni?
İki kişinin bir sesi bir arada gelir mi?
Evet.
Oh. Sen de al.
Ben Asya ah dedi, ben de evet dedim.
Ve öldük.
Evet.
Babam sen
Adam.
Acaba şey yapsam, CapCut indirip şey mi yapsam, edit falan mı yapsam?
Bence de.
Ben düşüyordum az kalsın düşmedim.
Güzel Ben eskiden yapıyordum.
Aa, ölüp ölüp duruyorum ya. Normalde tekte geçerim.
Eski editçi. <laughs>
Ya ben burada çok zorlanıyorum niyeyse.
Tekte geçerim ben normalde. Şimdi Xbox geçemiyorum. Bekle Mert.
Zaten uyuyorum ben.
Beklesene Doğan.
Bu yaşta geçeceğim dedim.
YouTube kanalının adı ne Mert?
Geçemedim.
Mert.
Söyle Mert.
Evet.
Mert Kral yazsaydın.
Zaten bu
TikTok'taki gibi.
Tabi.
yaşta
He he. Mert Kral Pro'ydu TikTok'taki adım. Ama artık TikTok hesabım kapandı. Küçük when I love me don't sorry. Ever
Neden?
bilmiyorum, oturumum kapandı. Değişik bir şeyler oldu. Oturum kapandı. Aa, daha aşağı düştüm.
Nasıl düştü?
Ha, düşmemişim.
Dibine girdim ben.
Backrooms'a düştüm. Tutorial ay yavşak to backrooms.
Şimdi böyle durmaya çalışayım mı olsam?
benim.
Tamam bekle.
Anlıyor.
Stop.
Hadi iş.
If you're gonna love me don't sorry.
Dur yana git.
Ever super. Ya değmeden ölüyorum. Biz burada Emin'le o vente giriyorduk, bir de adamın ağzına giriyorduk.
Ah. Biliyor.
Çok haklısın. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Bütün oyunlarda şey oldu zaten.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Popüler oldu. Ağza girmek. Bekle.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Daha girmedin mi?
Tamam. Bekle.
1, 2, 3, 4.
Heh,
Stop please.
1, 1,
bekle Mert.
They're gonna run on the meter.
2, 3, 4, 5, 6.
Sü.
Hadi iş. Bir tane ver. Bir tane dedim yuh.
Patlamış. Aa, ölüyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12, 14, 16, 17, 19, 18, 20.
8,
Jump, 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 jump. Spin, spin.
Bekle.
İkinci sınıfta öğrendiğim şarkı. Jump, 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 jump. Spin, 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 stop. 1, 2, 3, 4.
4, 5.
And...
Evet. Bir. Tam birlik.
1, 2, 3.
Asya sen neredesin sorabilir miyim?
Bekle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bekleme.
Evet, bu fly.
Oyun en sona atıyordu az kalsın.
Oyunun en sonuna düştüm, öldüm.
Jump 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 jump. Spin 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 spin.
Mert bekle bak.
Poh yerine doğru gidiyorum.
Mert bekle.
Kemoko.
Öldü.
Adam! Elleme!
O da öldü Mert.
Adam!
Ha bir şey yapacağım. Bir dur, bir şey yapacağım.
Ya yapma yapma. İşte yapma.
Mert geçsene şurayı. Geçemedim.
Ha bir dur.
Ne yapacağım?
Mert ya bekle ya geç benimkine.
Hayır.
Zar.
Mal kamerayı açtım.
Hala açık mı?
Hayır kapattım.
Bu yaşı.
Mert bekle.
Asya.
Yüzünü gösteriyor muydu?
Evet. Aa oradan değildi kamera, tamam. Bak. Deep ölmem peki.
Bu yaşı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12, 14, 16, 17, 19, 8.
Mert dur ya.
Ya ben burada düğüm durma şeyi yapıyorum. Oğlum.
Mert geçemedim, bekle.
Asya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bu.
Mert beni bekle.
Bu.
Ben checkpoint al.
Lan geçemiyor. Geçemiyor.
Ya ver şunu ya.
Geç.
Tamam dur dur. Dur be. Dur.
Ayşe böyle birbirimizle yardımlaşıyoruz arada bir sessiz olun. Lan.
Geçebiliyorsan geç. Hadi bakayım.
Adiş.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ne?
Hadi bakayım. Geçebiliyorsan geç. Hadi bakayım. Ne?
Ada.
Ne?
Ada.
Ya
Geçebiliyorsan geç.
kır adanın ayağını istiyorsan.
<laughs> Kırarım. Ver. Bir tane. Yuh ada. Bir tane diyor.
Tamam ver. Çıkaracağım şimdi.
Jump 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 jump. Space space space. Checkpoint almadım yalnız.
Mert'in üstüne atayım mı sana?
Hayır ya.
3, 2, 1.
Ya! Abi yürümedi.
Aç kapıyı.
Açmayın kapıyı.
Çıkmayacak mısın sen?
Çok
Ben şöyle şuraya gidiyorum.
Ben şişirmem.
<laughs> Hiç yapmazlık çekmiş.
Aa! Geçemiyor.
Ben de geçemiyorum.
Video 18 dakika oldu, hala bitiremedik ya.
<laughs>
Ben bir tane videom var, 42 dakika oldu.
Yuh.
Minecraft video. Ya zıplasana.
Lan ne yapıyorsun sen? Biz Doğan'la çok öndeyiz.
Beni bekleseniz biraz.
<laughs> Videonun sonunda şey yapak mı? Kulenin üstüne çıkıp daha önce gittiğimiz yerleri gösterek mi?
Hayır. He yaparız.
Oh, ben oyunu bitirdim. Baba.
Aa, Doğan bitirmiş bile.
Arkadaşlar oyunu bitirince ayıp bir yerden çıkıyor.
Evet. Göstermesi.
Söyle.
Söylemeyelim de göstermeyelim de ama illaki görürler kesin.
Aynen görecekler.
Ne?
Ben zıplamak
Şeyden çıkıyoruz bak nereden.
Oyunun sonunda adını söylemeyelim. Şimdi oradan çıkıyor.
Şuradan çıkıyoruz. Ada bak. Ada bak şuradan çıkıyoruz.
Hayır.
Neden?
Bak şuradan.
Hayır olmaz ben.
Ha?
Olmaz.
Neden?
Olmaz.
Neden?
Olmaz çünkü de olmaz. Evet arkadaşlar ayıp yerden çıkıyoruz. Bitiriyoruz. Evet arkadaşlar buradan çıkıyoruz işte.
Benim oyunuma herkes gelsin. Benim oyunuma herkes gelsin.
Gelmeyin Doğan'ın yanına.
Evet zıplaya zıplaya gökyüzüne çıkıyorum.
Gelmeyin.
Bye.
Bitirdim oyunu.
Ben önce gittiğimiz, ben gene adamın ağzına gireceğim.
Bitirdim oyunu. Bitirdim oyunu.
Aa.
Bu arada arkadaşlar bilgisayarda oynamıyorum yani, mobilden oynuyorum.
Mobil mi?
İşte telefondan.
Evet. Burası az önce geldiğimiz yer.
Şey Mert. Gerizekalı çocuk.
<laughs> Hayır ya.
Aa, geri girdik.
Evet girebiliyorsun.
Aa.
Girebiliyorsun. Orada altına bloklar koyarak geri gidebiliyorsun.
Ama öyle küçük tam öğrenmedim.
Jump up, speed,
Tam öğrenmedim.
zıpla.
Mert gelsene bak ne yapıyorum ben.
Brawl Stars değil. Kolay yerinde Brawl Stars'ı
Bak ben şuradan aşağı iniyorum. Aşağıdan giriyorum.
çıktı mı bir kere o kasma bakalım.
Mert neden dediğim olmaz?
Aa.
Çünkü olmaz bu ondan.
Ben çıktım.
Nasıl?
Aga kafayı mı yedin?
Hayır çıkmadım.
Neden?
Hayır çıkmadım.
Neden?
Ne bileyim.
Ne bileyim mi var Mert?
Hayır. Hayır ya. Çok yaklaşmıştım.
Ben kurtarken bir şey yapıyorum.
Ne oluyor?
Brawl Stars değil. Kolay yayın be bro. Abi biraz yorum falan yapın. Bak çok ünlü biri demin geçen gün gelmiş yorum yapmış Emir Kocaer. Ona da kendisine çok teşekkür ediyorum.
Kim o?
Emir Kocaer çok biraz ünlü bir şey yazmış. Seni en son çektiğim videom beklerim yazmış. Korku oyunu çekmiş. En son videosunda.
Aa iyi.
Ona bekliyorum yazmış ve adamın ağzına girdim.
Ya Mert ya.
Ama ya çok zor yapmışsın.
Zıpla. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Aynı yere geldi babam.
Ya.
Babam ben aynı yere geldim.
Tamam. Asya gidiyor. Bak biz evinde şuraya kadar gelmiştik. Şurada bir yer var ya, oraya kadar gelmiştik az.
Miraç daha sonra açacağım.
Tamam ben.
Kendi mi giriyor Meryem?
Evet, topun üstüne gelin abi.
Tamam dur hadi video bitişi.
Evet işte onu yapacağız.
Girebiliyor mu?
Danslar açın hemen.
Dans. Dans. Asya gel yanıma. Asya yanıma gel Asya.
Dans. <laughs>
Uç demedik Asya. Dans et.
Ne dedi?
Uçuyorum.
Ver.
Şimdi bu.
Envantese gir. Heh.
Dur ben bir ölüp geliyorum.
Şuraya şuna bas.
Dans edemiyor.
Dur.
Ne yapıyorsunuz ki siz?
Video bitişi yapmaya çalışıyoruz ama yapamıyoruz.
<laughs>
Neden?
Olmuyor.
Nasıl yani?
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Nereye gittin lan?
Evet arkadaşlar, gözümüzü gösteriyoruz falan.
Lan nereye gidiyor?
Göstereyim mi lan gözümü?
Sen zaten göstermiyorsun Mert.
Gösterme.
Hayır, göstermiyorum.
Gösterme benim.
Demişten ben açtım.
Hayır o. Ya hayır! Hayır! Arkadaşlar yüzümüzü gösteriyorum. Hemen Doğan'ın yüzü bu. Evet. Kamerayı açtım. Doğan senin yüzün gözüküyor şu an. Bak videoda. Benimki de biraz gözüktü. <laughs> Adanın, Asya'nın. <laughs>
Ben
Gösterme. Ben. Yapma! Yapma, ne yaptın? Kapat şunu. Evet arkadaşlar, böyleydi videomuz. Hadi görüşürüz.
ya.